Gece Yarısı Kütüphanesi'ni okuduğumda, Matt Haig'in kaleminin beni nasıl bir yolculuğa çıkaracağını tahmin bile edemezdim. Nora Seed'in hikayesi ilk sayfadan itibaren içime dokundu. Kedisinin ölümü, işini kaybetmesi, abisiyle kopan bağı ve yalnızlık hissi. Bunlar hepimizin hayatında bir şekilde yankı bulabilecek duygular. Nora'nın intihar fikriyle boğuşurken kendini birden Gece Yarısı Kütüphanesi'nde bulması bana hem fantastik hem de derin bir sorgulama alanı sundu. Bu kütüphane her kitabın Nora'nın farklı bir hayatını anlattığı büyülü bir yer. Farklı seçimler yapsaydı neler olurdu? Başka bir kariyer, başka bir şehir, başka bir aşk. Nora'nın bu olasılıklar arasında dolaşması beni kendi hayatımdaki keşkeler üzerine düşünmeye itti. Acaba ben başka bir yol seçseydim ne değişirdi? Kitap bu soruyu öyle güzel işliyor ki hem hüzünlü hem de umut dolu bir tat bırakıyor. Nora'nın her yeni hayatta bir şeylerin eksik olduğunu fark etmesi bence eserin en vurucu yanı. Şöhret, başarı, para hiçbiri tam mutluluk getirmiyor. Bu bana şunu öğretti. Belki de mutluluk dışarıda aradığımız bir şey değil, içimizde büyütmemiz gereken bir bakış açısı. Kütüphanenin sonsuz olasılıkları aslında elimizdeki hayatın değerini anlamamızı sağlıyor. Haig'in dili akıcı, duygusal ve samimi. Nora'nın kütüphaneden çıkıp hayata tutunma kararı aldığı an gözlerim doldu. Kendi adıma bu kitap bana pişmanlıklarımla barışmayı ve şu anki halimle yetinmeyi öğretti. Eksikleriyle, hatalarıyla bile bu hayat benim ve yaşamaya değer. Herkesin okuması gereken bir eser. Çünkü hepimize kendimizi, seçimlerimizi ve varoluşumuzu sorgulatıyor. Gece Yarısı Kütüphanesi adeta bir ayna gibi sana seni gösteriyor.